Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün gerçekten beni çok heyecanlandıran bir karşılaşmayla sizlerle birlikteyim. Beyazlarda Joseph Henry Blackburne ve siyahlarda Jackson Whipps Showalter oynuyor ve sizleri bin sekiz yüz seksenli yıllara götürüyorum ve orada Blackburne'ün oynadığı bu karşılaşmada inanılmaz notlar var ve ben de bu notların hepsini sizlerle paylaşmak istiyorum. Instagram adresim olan Sabrican Onay'da story olarak bu notları da İngilizce olarak koymuş olacağım. Aynı zamanda notların belli bir kısmını da burada çevirip videoda sizlerle paylaşmış olacağım. Orayı da takip edersiniz diye düşünüyorum. Ve Vezir Gambit'inin belki de e, ilk kez oynandığı yıllara gidiyoruz ve Blackburne tabii ki bundan geri kalmıyor. Blackburne D dört ile başlamış oyuna ve siyahların tercihi D beş olduktan sonra şimdi C dört ile Vezir Gambit'i başlıyor ama siyahlar E altı ile Vezir Gambit'ini reddediyor. At F üç, at F altı, at C üç ve şimdi C beşin ardından fil G beş gelinmiş, C çarpı D dört, vezir çarpı D dört ve şimdi burada at C altı ile vezir isteniyor. E, artık burada günümüzde fil F altı oynanıyor. bin dokuz yüz onlarda falan bulunmuş bu varyant sanırım. Çünkü buradan sonra siz burada at D dört alsanız bile devamında aslında iyi çıkmış oluyorsunuz bir noktada. Ve burada, e, beyazların birazcık daha iyi kaldığını söyleyebiliriz. Ama o yıllarda Blackburne kendi stilini tabii ki yansıtmak durumunda ve at C altı hemen vezir H dört gidiyor. Ve vezir H dörtten sonra şimdi D dört oynanmış ve D dörtten sonra da tabii ki Blackburne burada uzun roktan başka bir hamle yapamazdı. Uzun rok ve şimdi artık siz burada D çarpı C üç alamıyorsunuz, yoksa veziriniz burada kaleye yem olurdu. O yüzden uzun roktan sonra şimdi E beş oynanıyor ve E beşten sonra D dörde siyahlar tutunmaya çalışıyor ama D dört piyonu tabii ki birazcık zayıf kalmış durumda olacak, çünkü hem kalenin hattında hem de siz tamamen burayı korumak için bütün güçlerinizi getirmeniz gerekiyor ve işte E üç ile tekrardan o zayıf piyona basılmaya çalışılıyor. Daha doğrusu bu, e, piyonu zayıflatmaya çalışıyor burada beyazlar. Çünkü bu zinciri bozmak istiyor. Fil C beş ve burada çok önemli bir hamle E çarpı D dört. E çarpı D dörtten sonra E çarpı D dört ve artık at D beşe konabilir durumda. Çünkü artık E altıda bir piyon yok. Ama en önemlisi E hattı kale için açılmış durumda ve at D beş geliyor bu noktada beyazlar. At D beşten sonra tabii ki F altıya da büyük bir baskı var ve aynı zamanda siyahlar rok atamıyor. İşte F altıyı mı korusun? Vezirini bu hattan mı çeksin? Bu çaprazdan mı çeksin? Yoksa kale E bire mi bir yöntem bulsun? Tabii ki bunlardan bir tanesi en azından yapmak zorunda. Kararını vermek zorunda ve vezir A beş ile o karar veriliyor. Vezir A beş aynı zamanda Ee, burada E bire de bir bakış atıyor ama at B üçte orayı koruyor ve burada kale E birin gelmesi işten bile değil ama öncelikle fil F altı, devamında G F altı ve şimdi at F altıdan sonra şah F sekize artık belki vezir H altıyı düşünüyorsunuz ama öncelikle diyor ki şahın gidebilecek yolu olan E hattını kesmek istiyorum ve burada kale E bir oynuyorum diyor Blackburne ve kale E birden sonra fil E altı, şimdi burada kale çarpı E altı ve F çarpı E altıdan sonra burada beyazlar altı hamlede mat ilan ediyor. İşte bu noktada Blackburne'ün notlarından aslında birazcık sizlere aktarmak istiyorum. Çok hakikaten, e, çok çok güzel bir not var ve, e, onu sizlerle paylaşmak istedim. Bu konumda dört hamlede mat yapabilirdim. Ama düşündüm ki izleyen hanımefendileri hoşnut etmek için altı hamlede mat ilan etmek daha iyiydi. Hatta daha farklı bir örnek vereyim diyor. Körleme gösterilerimden bir tanesinde on sekiz hamlede mat anons ettim. Halbuki beş hamlede mat olduğunu biliyordum diyor ve, e, aslında burada Blackburne dört hamlede mat olduğunu bildiği halde altı hamlelik matı bulup izleyicilere, hanımefendilere belki de şov yapmak istiyor bu noktada ve F çarpı, F çarpı E altıdan sonra işte o altı hamlelik ve dört hamlelik matı da sizlere göstermek istiyorum. Burada vezir H altı geliyor ve vezir H altıdan sonra tabii ki şahın aslında tek karesinin F yedi olduğunu görüyoruz. Çünkü şah E yediye kaçmış olsaydı şimdi burada hemen vezir G yedi, şah D sekiz hamlesine vezir D yedi mat olduğunu görüyoruz. Şah D altıya gelseydi ya at E dört ile ya da tekrardan vezir D yedi ile mat olduğunu görürdük. O yüzden vezir H altıdan sonra şah F yediye giderdi. Şah F yediden sonra şimdi burada at G beş ve tekrardan şahın aslında o noktaya saklandığını görüyoruz. Şah E yediye gitti ve burada vezir G yedi ve şah D altıya gidiyor. Şimdi burada aslında mat anons edilmeseydi ve oyun buraya gelinseydi tabii ki at E dördün basitçe bir mat olduğunu görürdük ki ben burada Chess Games'te bu oyunun altından yorum yazan insanlara da direkt eleştirilerimi gönderiyorum. Burada Blackburne bir hamlede matı görememiş mi ya, at E dört çok basitti diyorlar. Ama halbuki bu notları okuyamayacak kadar, e, yani okumayıp aslında yorum yapacak kadar cahil olduklarını söyleyebilirim. Blackburne konusunda birazcık böyle damarıma o noktada basıldığını düşünüyorum. Evet, şah D altıdan sonra tabii ki at E dördü gördü Blackburne burada. Fakat, fakat burada Ee, hamleyi altı hamleye tutturmak adına burada öncelikle vezir D yedi, sonrasında şah E beş ve şimdi vezir E altıdan sonra şah F dörde gittiğinde de at H üçün mat olduğunu görüyoruz. İşte Blackburne bu altı hamlede matı hesaplamış oluyor. Umarım e, bu oyundan aynı zamanda bu notlardan da keyif almışsınızdır. Notların devamını aslında tam halini e, Instagram'da Sabri Onay'da bulabileceğinizi söylemiştim. Story'me paylaşacağım ve aslında belki de profilimde de öne çıkanlara eklemiş olacağım notları ki orayı da sizler için yararlı hale getirmiş olalım. Umarım keyif almışsınızdır. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız tabii ki like atmanızı çok tercih ederim. Aynı zamanda kanalımıza abone değilseniz ve beni daha fazla görmek istiyorsanız ana sayfanızda abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.